Ebeveynler, internette ne gibi tehditler olduğu ve bu tehditlerin ne tür olumsuzluklara yol açabileceği konularında bilgi sahibi olduklarında çocuklarını risklere karşı daha kolay koruyabileceklerdir. Fakat yapılan araştırmalarda ebeveynlerin riskler konusunda farkındalıklarının olmadığını ve çocuklarını internetteki olumsuzluklardan koruyabilme konusunda yeterli bilgi ve becerilerden yoksun olduklarını ortaya koymaktadır. Üstelik çocukların internet riskleriyle karşılaşma oranları gün geçtikçe artış göstermektedir. Çocuk ve ergenler internet ortamında karşılaştıkları riskleri aileleri ve öğretmenleri ile paylaşabilmelidir. Ancak bu her zaman mümkün olmamaktadır. Çocuk ve ergenler bazen davranışları ile yardıma ihtiyaçları olduğunu örtük bir biçimde ifade edebilirler. Çocuğunuzun internette risk altında olabileceğine dair bazı belirtiler şunlar olabilir. Bilgisayara tanımadığı insanların fotoğraflarını kaydetmesi, yaşına uygun olmayan resimleri bilgisayarına ya da telefonuna indirmesi, yabancılardan gelen telefon görüşmeleri, hediyeler veya mektuplar alması, başkasına ait bir çevrimiçi hesabı kullanması, davranış değişiklikleri yaşaması, strese bağlı olarak uyku bozuklukları, gece korkuları ve alt ıslatması gibi problemler göstermesi, gizli çevrimiçi etkinliklere katılması, odaya başka biri girdiğinde bilgisayarı ya da telefonu hızlı bir şekilde kapatması veya ekran monitörünün yönünü değiştirmesidir. Bu belirtileri fark edebilmek için ebeveyn ve öğretmenler çocukları gözlem altında tutmalıdır. Çocukları ve ergenleri internet ortamındaki riskler karşısında tek başına bırakmak doğru değildir. Çocuklar internette olumsuzluk oluşturabilecek içeriklerle karşılaştıklarında yoğun bir şekilde utanma, tedirginlik, panik, korku ve üzüntü hallerinde olabilirler. Yaşadıkları bu olumsuz hisler ve çevrimiçi ortamda yaşadıkları bu rahatsız edici durumları ebeveynlerinden gizleyerek anlatamamaları, psikolojilerini olumsuz yönde etkileyerek kişisel gelişimlerine zarar verebilir. Çocuklar kimi zaman utandıklarından, kimi zaman da çekindiklerinden dolayı ebeveynlerinin tepkilerinden endişe duymakta ve internette yaşadıkları olumsuz durumları ebeveynleriyle paylaşmamaktadır. Yapılan araştırmalar çocukların internette yaşadıkları olumsuz durumlarda sorunun üstesinden önce kendilerinin gelmeye çalıştığını, sorunu çözemedikleri takdirde ilk olarak arkadaşlarına ve akranlarına, daha sonra yetişkinlere ve ebeveynlerine başvurduklarını göstermektedir.
Ayrıca araştırmalar kız çocuklarının erkek çocuklarına göre karşılaştıkları olumsuz durumu aileleri ile paylaşmaya daha yatkın olduklarını göstermektedir. Ebeveynler zaman zaman çocukların internette ne gibi problemlerle karşılaştıklarını bilemeyebilirler. Ebeveynler çocukların ihtiyaç duyduğu sevgiyi ve samimiyeti onlara hissettirmeli ve çocuklarının kendileriyle samimi iletişim kurabilmelerine fırsat vermelidirler. Ebeveynlerin ve öğretmenlerin internet risklerine karşı çocukları nasıl koruyacaklarını ve bir riskle karşılaşıldığında nasıl davranılması gerektiğini bilmeleri önemlidir.